Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine sizlerleyiz.
Aynen. Bugün güzel bir challenge yapmak istiyoruz. Yapacağız daha doğrusu.
Saniye...
İle yarışacağız.
Aynen, saniye ile yarışma challenge yapacağız bugün sizinle. Saniyeye en yakın zamanda hangimiz kazanacak bilmiyorum. Bence kazanan kaybeden, kaybeden kazanan kaybeden alsın. Bence çünkü ben kazanacağımdan ümitli değilim. Bence kaybeden kazanana bir şey alsın.
Diyorsun. Öyle mi olsun?
Evet.
Tamam. Bana uyar.
Tamam, ne alalım?
Yemek ısmarlasın.
Tamam.
Tamam. <laughs> Yemeği çok sever kendisi.
Yerim ama yiyemiyorum.
<laughs> Aşırı. 7/24. Önüne ne koysan yer.
7-25 bile yiyorum yani bazen.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bu şekilde olacak.
Evet. Bugün yapacağımız şeyleri istersen söyle. Yazık.
5 saniyede saç topuzu. Yani saçı toplayacağız.
Evet.
Nasıl topladığımız bence çok da önemli değil. 5 saniyede toplayabilirsin. Öbürü de başımıza koyalım.
Tamam.
10 saniyede kırmızı ruj. 30 saniyede kuyruklu likit. Yani kuyruklu eyeliner.
Eyeliner.
30 saniyede oje süreceğiz. İki elimizin de iki parmaklarına.
Evet.
Bir de 20 saniyede bildiğimiz makyaj malzemesi markalarını söyleyeceğiz. Bu şekilde en çok yapan kazanmış olacak.
Şimdi.
Kaybeden de kazanana yemek ısmarlayacak.
<laughs> Evet.
Böyle küçük şeylerle başlıyoruz.
<laughs> Şimdiden hayırlı olsun. <laughs>
Tabii ilerleyen zamanlarda çekeceğimiz videolarda istediğiniz bir şeyler olursa bunları da bize yorumlarda belirtmeniz iyi olur. Biz de onlardan esinlenerek istediğiniz videoları çekeriz.
Evet.
Doğru düzgün şeyler isteyin.
Aynen öyle. <laughs>
Ondan sonracığıma.
İyi, başlayalım. Önce hangimiz başlayacak?
Hadi başlayalım. Ben kazanma kurbanım.
Sen başlıyorsun.
Evet, ben başlayacağım.
Buyur tatlım. Diyorum saniyeyi.
Tamam. Hazır değilim.
<laughs> Başlatıyorum.
Tamam.
Kafanı sakın vurma bak. <laughs> Bence.
Tamam.
3, 2, 1 ve başla. Bitti. <laughs> Gayet başarılı.
Bence bu hoş bir...
Yani şöyle şöyle attırabilseydin.
Keşke onu da alabilseydim.
O gelin topuzu gibi.
Evet, bence dağınık topuz.
<laughs>
Ev topuzu bu, temizlik topuzu. Birazdan da burada kalkıp temizlik yapacağım bu saçla.
Evet. Gayet güzel. Başarılı.
Evet.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Siz de beğendiyseniz
10 üzerinden kaç puan sence abla?
beğenmeyi unutmayın.
10 üzerinden kaç puan?
10 üzerinden 4 diyelim. Hadi.
Ben yine 3 dedim sen bak.
3 mü? Evet.
Hadi şimdi sıra sende.
Ben hak yemem. Buyur. Ben de mi sıra?
Evet.
Sen niye saçını aşağıya eğdin ki? Aşağı eğmeden de toplayabiliriz yani. Değil mi? <laughs> Öyle bir kural koymadık.
Ne bileyim, hepsi gelmez diye yaptım da gelmedi zaten.
<laughs>
Başlıyorum. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
1, 2, 3. Bitti.
<laughs> Nasıl? Nasıl topuzum?
Bayağı bildiğimiz topuz yani.
Bence gayet gayet başarılı diye ümit ediyorum.
Çarşıya çıkarken bile kullanılabilecek bir topuz.
Şöyle göstereyim. Şöyle de. Bence güzel oldu.
Bayağı topuz oldu yani benimki.
<laughs>
3 kişiyle kavgaya girip dayak yiyen kız topuz oldu. Şu an bir avuç saçını kaybetmiş kavgada. Bence burada
Evet, ben beğendim. Hatta böyle devam edebilirim. Şöyle şuralardan da çıkardım mı? Bir iki tane şöyle, şöyle,
ben böyle devam etmek <laughs> istemiyorum.
şöyle, biraz.
Ben salayım.
Aynen, şöyle. Çıkardım mı?
Bence gayet böyle güzel bir topuz oldu.
Nasıl duruyor bilmiyorum ama şu an
Hoş duruyor, güzel duruyor. Topuz oldu yani. O gerçekten bir topuz. Anladım ki neden beni almaya gelen insanların çok beklediğini şimdi daha iyi anlamış oldum.
şöyle. Bence gayet iyi.
Bence de 10 üzerinden 9.
Ha, süper. Tamam, ikinci 10 saniyede 40.
Şimdi
Önce kim yapıyor?
ben yapayım yine. Rezil değil.
Tamam. Nerede yapacaksın? O aynada mı, burada mı? Burada yapabilirsin mesela.
Burada yaparım. Evet.
Tamam. Başlatıyorum.
Hazır değilim ama başlayalım.
3, 2, 1 ve başla. Evet. 5 saniye bitti. <laughs> Son 15.
<gasps> Gözüme girdi.
Son 15 saniye. Evet. 10, 5,
Bitti.
3 ve bitti. Bakabilir miyim? Fena sayılmaz.
Yani.
Getir. Bakayım. Gayet başarılı.
Tüh, keşke kurumadan açmasaydım gözümü. <laughs> Bence o çarşıda dolaşan kızlar var ya böyle işte Allah katına kadar çıkıyor, şuraya gidiyor.
Hı.
Bence onlarınkinden daha güzel oldu.
Bence de gayet güzel, başarılı. Ben beğendim açıkçası.
Ben de beğendim.
Ben de sıra. Ben hiç bu konuda kendime özellikle yapma konusunda hiç başarılı değilim. Kuaför olmama rağmen.
Çünkü genellikle likit sürmüyorsun.
Çünkü sürmüyorum, sevmiyorum. Bana yakışmadığını düşünüyorum açıkçası.
Ben de sürmüyorum.
Ama bakacağız. Çekebilecek miyim? Ne diyorsun?
Bence çekersin.
İyi bakalım hadi.
Başlıyorum.
Hı hı.
1 2
Başladı mı?
Hayır. 1, 2, başladım. Sen görme, heyecanlan. Dakikayı ben göreyim sadece.
Rimelim olduğu için de
Son 15. Son 10. 4, 3, 2, 1, bitti.
bıraktım.
Kabiliyetsiz miyim neyim anlamadım ya.
Şöyle göstereyim. Olmuş mu?
Olmuş.
Bence de fena değil.
Bence de sen de bu şekilde devam edebilirsin. Eve bile bu şekilde gidebilirsin.
<laughs> Seninki birazcık kalın olmuş yalnız.
Birazcık. Yani biraz etli butlu.
Birazcık. Hı.
Hani kilolular kendine etli butluyum diyorlar da birazcık çok fazla oluyor ya, onun gibi bir şey olmuş ama.
Beğendim. Ama bana yakışmıyor yani. Çok gözlerim biraz küçük olduğu için yani böyle siyah çektiğim zaman sanki daha böyle basık oluyor.
Onu ben de kendime yakıştırmıyorum. Bana böyle gözüm yokmuş gibi geliyor. Daha yüzüm bir şiş geliyor.
Ve o sana aslında senin gözlerin evet biraz çekik ama benden en azından bir tık daha iri diye düşünüyorum. Bir tık daha.
Şimdi
30 saniye. Evet.
burnum kaşınıyor. Biriyle kavga edeceğim herhalde.
İki eline birden sürüyorsun. Tamam mı? Aç bakalım.
Tamamdır.
Tamam. Başlatıyorum.
Başlat.
3, 2, 1 ve başla.
Bir şey değil mi?
Hı.
Mümkün değil, iki ele de yetişmez.
<laughs> Yo, bence gayet başarılı gidiyor şu an. Diğer el. Son 10,
Oo, oo, buraları hep ben temizleyeceğim ben.
7
Ay gülüyorum.
ve bitti. Bitti. <laughs> Bakabilir miyim? Göster.
Hemen gösteriyorum.
Evet.
Bu seneki oje kreasyonumuz bu şekilde. Biraz
Gayet başarılı bence.
dişim.
Normalde oje sürmeyi hiç sevmem. Yani sürerim ama en fazla bir gün. Yani ikinci gün çıkartırım.
Evet.
Çok tutamıyorum. Böyle ağırlık verdiğini hissediyorum <laughs> parmaklarıma nedense.
Özel günler haricinde sürmüyor zaten genelinde, kulağım çınlıyor.
Bende mi sıra? Sürmüyorum. Başlatayım mı? Ben başlatacağım.
Başlayalım mı? Hadi. 3, 2, fevkalade ellerimle bir basayım.
Dur bir dakika bakayım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bu bitmiş. Sen bana tuzak kurdun.
Asla yapmam öyle şeyler.
Bana bitmiş ojeyi veriyorsun.
<laughs> Tamam hadi mavi veriyorum.
Ben bununla
Mavi.
mavi mi? Ben de mavi süreyim hadi.
Yani ikimiz de mavi sürelim.
İyi hadi. Nasıl çıkartacağım için hiç önemli değil.
Evet, renk. Aynen.
Tamam. Hı.
Başlıyorum.
Evet.
3. Buraları pisletmesin çok. <laughs> Ben mahvettim. 3, 2, başladım. Son 12.
Oo.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs>
Bitti. Birinci de çok rahatsın.
Bana bak. 3, 2, 1 ve başlattım.
Not Caroline. L'Oreal Paris.
En çok kullandığımız
Dilimin ucunda.
4, 3.
3'te kaldım ya. Bitti işte. Ah bu kadar. Yenildim işte. Aha, yemekten de oldu.
<laughs> Bende sıra.
Haydi bakalım. Başlatıyorum.
<clears throat>
Ne kadar da bilgisizim.
Dur bakayım.
Başlıyorum. 1, 2, 3.
MAC, Huda Beauty, Nars, Golden Rose, Flormar, Rimmel, Clinique, Dermacol, Max Factor, Pastel, Note, Make Up Forever, Becca, Lancome, Armani, <laughs> Benefit, Kokashi, L'Oreal. L'Oreal söylemiş miydim?
Evet, ben yenildim ve gidiyorum. Daha da çıkamam insanın içine artık.
<laughs> Gel buraya gel. Gel. Kaç tane saydım acaba?
Üzüldüm. Yenildim. 13, 14 tane saydım.
Saymış mıyımdır?
Ben 3.
Tamam. 10 saniyede ruj.
Evet.
Ben burada süreceğim.
Ben de orada sürmek istiyorum.
<laughs> Peki başlatıyorum.
Mükemmel oldu. Bunun için düğüne gitmeyi düşünüyorum. Likitim ve kırmızı rujumla.
1, 2, 3. Bitti. Bakayım. Yaklaş kameraya da yaklaş. <laughs> Biraz taşmış. Çok hafif. Düzeltmek yok.
Yine orada belli zaten taşan yerim.
Saymıyorum. Tamam. Ben başlıyorum.
Evet şimdi ben
Evet. Bakalım.
başlıyoruz. 3, 2, başladık.
Tamam.
Bitti.
Göstereyim. Tadı da çok güzelmiş yalnız.
Ben dedim ki kazanan kaybeden alsın.
<laughs> Ha diyorsun. Şöyle göstereyim.
At dudağı gibi oldu. Dudağım benim.
Gayet başarılı bence.
Evet.
Bence. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. <laughs> Bakayım. Aynen şurada taşık gibi gözüküyor.
Annesini
Yalnız o benim uçuğum.
uçuyor.
Hani uçuk böyle sanki böyle bir taşmış gibi gözüküyor ama şu an normal hayatta ben kırmızı ruju pek kullanmıyorum. <laughs> Yani çok sürmediğim için böyle biraz taşıracağımı düşündüm aslında.
Ama taşmadı.
Ama hiç taşırmadım.
Hiç taşmadı. Ben de annesinin makyaj malzemelerini çalan çocukluk tipi yok mu şu an?
Evet.
Şu an gerçekten annesi küçükken annesinin makyaj malzemesini çalıp bilinçsizce makyaj yapan çocuk tipi var bende.
Nasıl oldu? Videoların devamlı gelmesini istiyor iseniz bize abone olup destek vermeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ve
Yorum yapmayı unutmayın. <laughs>
<laughs>